Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeniyseniz ben Nil Şimşek. Bu videomda size okula dönüş back to school saç modelleri göstereceğim. Benim de severek yaptığım kolay saç modellerine geçelim. Evet, ilk saç modelimizde çok pratik, böyle saçınız dağınıkken ya da e, çok uğraşmak istemediğiniz zaman yapabileceğiniz bir saç modeli. Bandanayı üçgen şekilde katlıyorsunuz. Her yerde bulabileceğiniz bir şey. Evet, ortasını alnınıza ayarlayıp arkadan sıkı bir şekilde bağlıyorsunuz. Benim bandanam birazcık daha küçük ama daha büyük bandana kullanırsanız o zaman arkada daha bağladığınız zaman kalan üçgen kısmı aşağıda değil üstünde bırakırsanız daha güzel gözükür. O zaman düğümü de kapatmış olur. Bandananın ne kadar önde olmasını istediğinizi ya da nasıl durmasını istediğinizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bence çok tarz duruyor. Hem de bandananızda olan renklerle böyle bir kombin yapsanız ya da dümdüz giyinseniz bile tek renk çok farklı duruyor. Bence bu sene moda olması çok güzel çünkü çok güzel bir aksesuar. İsterseniz saçlarınızın önünden böyle küçük parçacıklar da çıkartabilirsiniz. Daha böyle dağınık şey durması için. Size kalmış. İkinci saç modeline geçiyoruz. TikTok'ta, Instagram'da her yerde görüyorsunuzdur. Böyle saçların önlerini örüyorlar. Benim şu anda önlerini toplamamın sebebi saçlarımda böyle kahkül gibi önde kısalar vardı. O yüzden onları örsem çıkıntılı olacağı için onların yanındakileri örüyorum, uzun saçlarımı. Örmek konusunda çok becerikli olduğum söylenemez. Çünkü şey, yarım saatte ördüm. Evet, böyle ucuna küçük lastik tokalardan takıyorum. Evet, bir taraf oldu. Diğer tarafı da aynı şekilde öreceğim. Evet, sonunda ikisi de bittiğine göre saçımın üstünü açacağım topladığım yeri. Yani kahküllerimi. Çok uzadılar. Aradaki saçımı ördüğüm için örgünün başladığı yer çok belli oldu. O yüzden önde bıraktığım kahküllerimi, yani önde bıraktığım kısa saçlarımı arkaya doğru tutturacağım. Yay! Evet, istediğim gibi oldu. Bence çok tatlı duruyor. Böyle çok farklı. Bayağı trend bu saç modeli bu aralar. Saçlarımın önü kısa olduğu için yapamam diye düşünmüştüm ama gayet de güzel oldu.
Ey, ey.
Saçlarımı açtım, taradım. Şimdi saç modeli için saçlarımı arkadan düz bir şekilde normal toplayacağım. Evet, sonra da örgümün ucuna taktığım o lastik tokalardan bölüm bölüm takacağım. Siz isterseniz rengarenk tokalar da takabilirsiniz. Tek bir renk de takabilirsiniz. Ben siyah taktım. Saçınızı kabartıp sonra yaparsanız daha böyle şişkin durur. Ben bir sonraki saç modelini de yapacağım için kabartmadım. Ama böyle kabartıp da yapabilirsiniz. O zaman daha pofidik durur. Şey pofidik ne? Pofidik. İstediğiniz kadar böyle bölüm yapabilirsiniz. Hepsini yani istediğiniz kadar yaptıktan sonra aralarını böyle açın. Bence düz bir at kuyruğuna göre çok daha şık gözüküyor. Dördüncü saç modelinde uğraşmanız gereken hiçbir şey yok. Sadece e, normal böyle şal ya da bir saç bandanasını bu şekilde katlayacaksınız. Daha sonra önceden at kuyruğu yaptığınız saçınızı bağlayacaksınız arkasında böyle kurdele şeklinde de bağlayabilirsiniz. Normal şekilde de. Bence çok tatlı. Bu aralarda çok moda böyle saç, saç aksesuarları. Ben çok beğeniyorum. Son saç modelim olarak Britney Spears'ın ikonik bu iki yandan at kuyruğu saç modelini yapacağım. Saçımı ortadan eşit bir şekilde ayırıyorum. Bu arada Britney Spears'ı tanımayan var mı? Bir tarafını yaptım. Şimdi hemen diğer tarafını da yapacağım. Ben birazcık daha arkadan geriden topladım. Böyle de bırakabilirim aslında. Böyle de çok tatlı duruyor. Ama örmem gerekiyor. Çünkü Britney Spears öyle yaptı. Öndeki saçlarım topladığım zaman arkada kaldı öyle biraz. Ama onları tel tokayla tutturacağım. Şimdi diğer tarafını da örüyorum. Evet, bitirdikten sonra önden böyle küçük saçlarımı çıkarttım. Bence çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne tarz videolar çekmemi istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Peace out. Ah! Cringe. Benim yok. Evet. Bu benim hareketim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Video modellerimi göstermek istiyorum. Bu ne? Bu ne? Bir sonraki videomda görüşmek üzere.